Benim adım ki neyse, ben Adal'a benzedi. Neyse. Şimdi yapacağımız şey Brawl Stars'ta 10 kill almak. Elmas kapmacada değildi. Evet, elmas kapmacada değil. Savaş topunda 10 tane. Neyse arkadaşlar, Türkçem olmadığı için savaş topunu lavaş lavaş lan. Ben acıktım galiba. Evet. El Primo ile olmaz çünkü El Primo enayi. Evet, Dynamike ile olur. Dynamike daydı bana Dynamike. Dynamike ne ya? Dynamike. Mike bana Türkçe öğretmeni. Evet, 76.8 zihinsel engelli olduğum için bunları okuyamıyorum. Ne yaşanıyor oğlum? Neyse, Dynamike dans ediyor. Kafasının altında bir kuş yatıyor. Evet, başladık. Dynamike ananı. Ana. Evet arkadaşlar, lütfen bana internet bağışlayın. Arkadaşlar, internetim çok kötü. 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 Çok kötü. Acayip kötü. Nefret ediyorum internetten. Lan top niye bana geldi yine ya? At şuraya topu. Evet, Dynamike oğlum ben. Dynamike. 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 Allah belanı. Dynamite aradığın destek. What you think? Ananın. Ne oldu? Ne oldu? Bir kişi bile alamamışım. Yemin ederim bütün ultiyi ben bastım. Ama bir kişi bile alamamışım. Evet, 76.8 zihinsel engelim var. Ve internetim acayip kötü. O yüzden interneti kötü. Ne oldu lan it? Ne oldu lan Nikolay? Sana koymayayım. Ne kolay. Yay! Şu an arkadaşlar daha demin neden çizim yaptığımı bilmiyorum. Ve kaybettim. Dynamike sana bir dayarım anan ağlar da. Dynamite aradığın destek. Oğlum bir şey soracağım lütfen yani.
Bak. 2500 500. Oğlum ben Türkçe bilmiyorum. Bana Türkçe olacak şeyler sormayın ya. Neyse. Kapatalım. Savaş topundan artık çıkalım. Ne? Galaxy Arenası. Neyse. Knockout'a gireceğiz, hemen başlat oyunu. Yoksa 76. Evet, artık ne diyeceğimi ezberlemiş olmanız gerek. Ya abi internetiniz.
Hello, hello, hello.
Ne ellere. Kaç kaç kaç. Dynamite, dynamite at, dynamite aradın. Allah. İnterneti bak, yanına gideceğim şimdi. Seni bulurum ha. Booty booty booty. Booty booty booty. Bak Allah'ın şunu. Git başımdan. Bak oğlum. Kendimi öldür. Evet. Of of of. Yakıyorsun mami. Bana internet bağışlayın. Lütfen. 76.8 zihinsel engelliyim. Bana internet bağışlamanız gerekiyor. Yoksa 76.8 36,5 ayaklı. Mami. 4 dakikadır şu ablamızı bekliyoruz. Allah senin belanı ne oğlum, belanı belanı. Güzel kelime. Ama internet onu var ya, al senin. Oo. Oğlum ben 76.8 zihinsel engelliyim. Bunu bilmiyor musunuz yani? Dynamite'la oyun oynanmaz. Dynamite. Evet arkadaşlar, 36 saattir oyunu kazanmamızı bekliyoruz. Çünkü rezil oldum bütün YouTube'a. Game Over. Aferin lan Dynamite. 5 savaş kazan, 5 savaş kazan, 5. Oğlum kaç o 15 savaş kazan diyor. Evet, 36 saattir beklediğim o an yaşandı. 500. Destansı mı? Tabii ki Ems, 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 Inte. Kanka ver şarkıyı. Inte. Daha yeni açtım karakteri. Neyse. Süper Ender. Oy nasıl bildim lan? Destansı!
<laughs> 76.8 zihinsel engel. Evet. İstediğin savaşçıyı aç. Destansıya kadar mı? Brawl Stars'ın 25. kademeye ulaş veya destansı değerine kadar istediğin savaşçıyı seç veya Star yolunda açtığın savaşçıya kredi ekleyebilir ve şöhret almayı tercih edebilirsin. Oh my god. Bak ben bir daha markete tıklamak istemiyorum. Markete tıkladığımda oyunum kasıyor. Ben ne dedim abi? Ben ne? Evet, 36 saattir marketin açılmasını Oğlum ben nasıl bir oyuncuyum ya? <laughs> Neyse. Knockout'da. Hayır, Dynamike de olmaz. Dynamike hayır. Dynamike hayır. Dynamike. Sana gitsin Dynamite. Oha lan Maria. Maria gel beni. Şu TNT. TNT'ni. At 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 patlat, öldür, yok et. Ari senin ana. Evet, Allah'a şükür. Boom. <laughs> Ananı. 76.8 zihinsel engelli. Oo, ilk defa bir şey başardım. Kazandım. Yaptım bunu. İlk defa Dynamite'da maç kazandım ya. Allah Allah.